10 aylık derin bir uykunun ardından artık kanalımın oldu ve artık bu kanala bir video çekmem gerektiğini fark ettim. Tabi bu 10 ay içerisinde CS'ye bir ton yeni özellik geldi, yeni takas sistemi, sezon 3'e geçiş gibi birçok yeni özellik geldi. Tabi bu süreç içerisinde aklımda sürekli bir video çekme fikri vardı ama aksiyona geçme konusunda aşırı üşendiğim için kanalın ikinci videosunu erteledim. Bugün o üşengeçliği kırdım ve karşınızdayım. Her neyse, <laughs> fazla lafı uzatmadan konuya geçelim. Bugün sizlere CS2'nin en uygun fiyatlı mavi envanterini topluyoruz. Öyle uygun fiyatlı ki skinsiz hiçbir silah kalmayacak. Yani bütün teçhizat veyahut da teçhizatta olmayan bütün silahlar dahil, yani hepsinde bir skin olacak. Buna karşılık fiyatımız 50-55 dolar gibi bir fiyat bandımız olacak. Tabi bu full tema olan bir envanter için gayet makul bir fiyat. Fiyatları daha uygun olması için ben The Market'ten seçtim. Siz dilerseniz Steam'den veyahut da farklı sitelerden de bakabilirsiniz. Ama ben her zaman için uygun olduğundan dolayı The Market kullanıyorum. Yine de tercih size ait. Dilerseniz videoya geçelim. Açılışı USPS ile yapalım. En uygun mavi USPS olmasından dolayı görevde kullanılmış Alp kamuflajı seçtim. Fiyatı 1 dolar 5 cent. T tarafında Glock için Bulsen lambası seçtim. Az aşınmış ve fiyatı 80 cent. Tec 9 ile devam edelim. Tec 9 için görevde kullanılmış Avalanche seçtim. Fiyatı ise 1 dolar 77 cent. P250'ye ise fiyatının uygunluğundan ve envanteri uyumundan dolayı Valance'ı seçtim. Az aşınmış için 0.42 cent ödüyoruz. Dual Beretta için fazla seçeneğimiz olmasına rağmen ben burada parçayı seçtim. Az aşınmış için 34 cent verdim. Deagle için ise fiyat performansla yarışabilecek iki tane skinimiz var. Biri sinirli, biri mavi kaplama. Benim seçimim sadeliği sevdiğimden dolayı mavi kaplama. Ama siz isterseniz sinirliyi de alabilirsiniz. Hatta sinirliyi alırsanız sizin için daha avantajlı olur. Çünkü görevde kullanılmış mavi kaplama 65 cent iken sinirlinin az aşınmışı 66 cent. Tabii ki de buradaki seçim size ait. Ben sadelikten dolayı mavi kaplamayı seçtim. 5-7 için seçtiğim skinde float farkı neredeyse olmadığı için isterseniz siz Battle Skeleton alabilirsiniz. Ama ben burada eski Mission'ı seçtim. Av kuşu alıyoruz. Fiyatı ise 2 dolar 26 cent. Diğer tabancalar için ise CZ75 için polimer 26 cent. P2000 için ise Headgun 61 cent. Revolver Grip için ise 14 cent ödüyoruz. Orta seviyeye geçelim. Orta seviyede ise SMG'lerle devam ediyoruz. SMG'lerde ilk olarak Mac-10 ile başlayalım. Mac-10 ile benim aşırı beğendiğim ve fiyatının da uygun olmasından dolayı Okyanus'u seçiyoruz. Sadece 21 cent. MP9 için Go'yu seçiyoruz. Görevde kullanılmışı 69 cent. MP7 için ise az aşınmış Sirius'u seçtik. 30 cent ödüyoruz. P90 için ise Favor Case ile birlikte yeni gelen dalga kıran alıyoruz. Az aşınmışı 1 dolar 1 cent. UMP için ise hafif makineler arasında en pahalısı ama başka düzgün skin olmadığı için ilkel kılıcı seçiyoruz. Görevde kullanılmış 2 dolar 61 cent ödüyoruz.
Bizon için fazla bir seçeneğimiz olmadığı için az aşınmış Nitriot'u seçiyoruz. Fiyatı 16 cent. MP5 için ise ajanı seçiyoruz. Görevde kullanılmışı 97 cent. Böylelikle bütün SMG'leri bitirdik. Direktmen pompalılara geçelim. Pompalılara Sawed-Off ile başlayalım. Sawed-Off'ta fazla bir seçeneğimiz olmadığı için feminen gözüken huzuru seçiyoruz. Görevde kullanılmış için 1 dolar 55 cent ödüyoruz. Nova için yeni gelmiş Asset koleksiyonundan parlaması ve altın detaylarından dolayı turkuaz dökümü seçtim. Az aşınmışı için 60 cent ödüyoruz. Mac 7 için tüm fiyat performans skinler arasında Mac 7'de en güzel gözüken Monster Call'u seçiyoruz. Görevde kullanılmışına 27 cent ödüyoruz. XM 1014 için tek uygun skin ve düzgün görünen seçenek olmasından dolayı az aşınmış pervane rüzgarını seçtim. Fiyatı ise sadece 29 cent ödüyoruz. Böylelikle pompalıları da bitirdik. Ağır makinalılara geçelim. Ağır makinalılar için ise Negev ve az aşınmış Manowar seçtik. Fiyatı sadece 19 cent. M249 ise az aşınmış Downtown'u seçtik. Fiyatı ise sadece 67 cent. Böylelikle orta seviye bütün silahları bitirdik. Şimdi tüfeklere geçelim. Tüfeklere ise Galil ile devam edelim. Galil'e Stone Cold'u seçtim. Görevde kullanılmışı 1 dolar 97 cent. FAMAS için uygun fiyatlı ve armoru ile birlikte gelen Halftone Wash'ı seçiyoruz. Az aşınmışı 27 cent. SG553 için fazla bir seçeneğimiz olmasına rağmen ben fiyatın hakkını veren ve oldukça uygun fiyatlı olmasından dolayı Aloha'yı seçtim. Az aşınmışı 16 cent. AUG için benim gördüğümden beri sevdiğim ve temaya uygun olan Aristokrat'ı alıyoruz. Görevde kullanılmışı 95 cent. CT otasına temaya oldukça uygun olduğu için mağarayı seçiyoruz. Az aşınmışı 35 cent. T otosu için ise fazla seçeneğimiz olmadığından dolayı Rüya Bahçesi'ni seçiyoruz. Az aşınmışı 40 cent. Yavaştan envanterin battallarına doğru geçelim. SSG için fiyatı ve temaya uygunluğundan dolayı Abyss'i seçiyorum. Az aşınmışına 98 cent ödüyoruz. Son 4 büyüklere geldik. Son 4 büyükleri ilk olarak M4A4 ile başlıyoruz. Çiziminin ve görüntüsünün abartılı olmamasından dolayı bu temaya yakıştırdığım örümcek zambağını seçiyorum. Fiyatı görevde kullanılmışı 4 dolar 74 cent. M4A1S'e geçelim. Fiyatın hakkını veren ikonik kabusu seçtim. Görevde kullanılmışı için 9 dolar 45 cent ödüyoruz. Ama kabus alacaksanız float'a dikkat edin. Float'a göre skinin aşınmışlığı çok fark ediyor. Maksimum 0.25 float olmasına dikkat edin. Evet, geldik şimdi babaya. AK-47 için ise iki ayrı seçeneğimiz var. Biri Frontside Misty, diğeri ise Ice Colded. Ama ben fiyatının fazla olmasına rağmen Frontside Misty'yi seçiyorum. Tabi sizin fazla bütçeniz yok ise Ice Colded alabilirsiniz. Size tavsiyem Frontside Misty olacaktır. Frontside Misty'nin görevde kullanılmışı 14 dolar 37 cent. Ice Colded için ise 6 dolar 56 cent ödüyoruz. Son olarak AWP'ye geliyoruz. AWP için fazla bir seçeneğimiz olmadığından dolayı, olanlar da pahalı olduğundan dolayı size tavsiyem Atheris olacak. Biliyorum herkesin elinde var ama temaya ve fiyata uygun olan tek AWP skin'i bu olduğu için ise bunu seçtim. Görevde kullanılmışına 4 dolar 7 sent ödüyoruz ve böylelikle bütün envanteri bitirmiş oluyoruz. Evet, yine uygun fiyatlı bir envanter tavsiyesi videosunun daha sonuna geldik.
Daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Eleştiri ve tavsiyeler için ise yorum yapabilirsiniz. İleride kanalın büyümesiyle birlikte yayın ve çekiliş içerikleri yapacağım. Sponsor olmak isteyenler için aşağıdaki bağlantılardan bana ulaşabilir. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi günler, iyi akşamlar, hoşça kalın.